Edebiyatta en çok sorulan sorulardan bir tanesi özelliklerini verip, dönem özelliklerini verip hangi dönem olduğunu sormayı çok seviyorlar arkadaşlar. Ben de dedim ki evet, bunu da mutlaka yapmalıyız. Eğer soru gelirse yine böyle yakalamalıyız. Benden zaten çok istediğiniz bir bölümdü bu. Yine başka istekleriniz varsa videoların yorum kısmına yazdığınız zaman onları hemen alıp notlarıma yazıyorum ve anında çekiyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Son güne kadar, son dakikaya kadar söz verdiğim üzere devam ediyorum. Görüyorsunuz hala iki bin yirmi beşteki öğrencilerimleyim. Hala beraberliğimiz devam ediyor. Bunun dışında bir de ne yapacağım size? Garanti Konular kitabımız çıktı biliyorsunuz ki ama iki bin yirmi altı için normalde kamp ama dün matbaadan geldiği için bir tane de sizi, size o kitabımdan sorular çözeceğim. Neler gelebilir bunu göreceğiz. Garanti konuları şöyle temel ata ata ilerlemiş olacağız. Evet, önce bir bu edebiyatı bir halledelim ama değil mi? Gelsin bakalım özelliklerimiz, bu hangi dönem sorularımız. Evet, şimdi mesela size arkadaşlar dese ki sanatçıların ortaya koyduğu ürünlere bakılınca gerçekten de yavanlığa tepki duyup canlılık, içtenlik ve daima yenilik. Bakın bunlar bizim anahtar kelimelerimiz olacak artık. Diyeceğiz ki canlılık, içtenlik ve daima yenilik ilkesinin kapısını zorlamaya çalıştıkları, kendileri bu kapıyı pek açamamış olsalar da özellikle belirtilmelidir. Topluluk genç yeteneklerin varlığına dikkat çekerek öykünmeden olabildiğince uzak durmayı yeğlemiştir diyoruz. Yani öykünme yok artık arkadaşlar. Yani birine böyle taklit etme yok. Taklitten çok uzaktalar. Ve diyorlar ki biz canlılık, içtenlik ve daima yenilik. Bakın prensip bu. O zaman bizi nereye götürüyor bu açıklamam? Biraz kapalı sordum fark ettiyseniz. Bu açıklama bizi yedi meşalecilere götürüyor arkadaşlar. Tamam mı? yedi meşalecilere götürmüş oluyor. Daha önce sormuşlardı yedi meşaleleri. Şöyle demişlerdi. Bir tane de sözleri var onların. Bunu da bilelim. Biz artık Ayşe Fatma terennümlerinden usandık diyorlardı. İşte yedi meşale deyince bu söz de aklımıza gelebilirdi. Ve bunun dışında canlılık, içtenlik, samimi, daima yenilik prensiplerinin de ön planda olduğunu bileceğiz. yedi meşalede diyoruz. Peki ikinci sorum gelsin. Şöyle deseler bize, deseler ki bir beyanname ile kuruluşunu deklare eden ilk edebi topluluktur. Bakın zaten birkaç böyle anahtar kelime var diyorum ya, işte edebiyatta on, bu meseleyi cebe atmak için anahtar kelimeler meselesi ve kodlama meselesi çok önemli. İlk edebi topluluktur diyoruz. Yani bir topluluk olması çok önemli.
Ve bir beyanname ile kuruluşlarını deklare etmeleri. Ya diyorlar ki biz bu beyanname ile ortaya çıktık ve kuruluşumuzu bu şekilde deklare ediyoruz diyorlar. Kim bu? Buradan bile çıktı ama devam edelim bence. Sanatı şahsi ve muhterem olarak kabul ederler. Zaten cümleleri buydu. Diyorlardı ki sanat şahsi ve muhteremdir diyorlardı. Bak burada da çok ciddi ipuçları var. Devam. Şiirde aşk ve tabiat temalarını önceleyen grup, roman ve hikayede realizm, bakın roman ve hikayede realizm, naturalizmin etkisinde hareket etmiştir. Dönemin en önemli temsilcileri arasında kimler var? Ahmet Haşim var değil mi? Ahmet Haşim. Yine Ali Canip Yöntem var. Yakup Kadri Karaosmanoğlu var arkadaşlar. O zaman Ahmet Haşim, Ali Canip Yöntem, Yakup Kadri Karaosmanoğlu en önemli temsilcilerimiz. E kim? Hangi topluluk? Tabii ki Fecr-i Ati'den başkası olamaz değil mi? Fecr-i Ati. Ati gelecek demek, fecr şafak demek. Geleceğin şafağı, geleceğin aydınlığı diyorlar ve kuruluşlarını bir beyanname ile deklare ediyorlar. Sanat şahsi ve muhteremdir diyorlar. En sadık temsilcimiz Ahmet Haşim. Kartlardan da onu hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle gözünüzü bir kapatın. Kartımız neydi? Edebiyat Cepte'deki kartımız Ahmet Haşim kafası büyük, vücudundan vücudu küçüktü. O yüzden Başım şiiri zaten çok popülerdi. Yine Bir Günün Sonunda Arzu isimli şiiri çok önemliydi. Ne diyordu o şiirinde? Yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecr oldu nümayan. Güller gibi. Güller ki kamıştan daha nalan gün doğdu yazık arkalarında diyordu. İşte burada biz neyi görüyorduk? Fecr-i Ati'yi görmüş oluyorduk arkadaşlar. Devam edelim, artık üçüncü sorumuzdayız. Ne demişim? İkinci Meşrutiyet'ten sonra başlayan bu dönemin yazarları ilk kez Anadolu'ya yönelmiştir. Çıktı zaten burada. İlk kez Anadolu'ya bir yönelim göreceğiz arkadaşlar. Sade ve arı bir Türkçe ile yazılan eserler yurt sorunlarını ve ulusal değerleri ortaya çıkarma amacını güdecek. Bakın sade lik görüyorum, yurt sorunları görüyorum ve ulusal değerleri ortaya çıkarma görüyorum. Eserlerinde ağdalı ve bireysel dil kullanan bazı yazar ve şairler dönemin etkisiyle gerçekçi bir tutumla toplumsal konulara da yönelmiş oluyorlar. Yani o gerçekçilik ve toplumsal konulara yönelme. E ne? Anahtar kelimem Anadolu'ya yöneldim. Ağdalı ve bireysel dil kullanan yazarları ne yaptım? Ee, artık istemiyorum, yani daha toplumu isteyeceğim diyorlar. Anadolu, toplumsal meseleler, yurt sorunları bizi nereye götürdü? Milli edebiyata çok net bir şekilde götürmüş oldu diyoruz değil mi? Milli edebiyat diyoruz arkadaşlar. Anadolu dedik e, ve orada işte bireysel meseleler ikinci planda, toplum ön planda demiş olduk. Evet, bir diğer sorumuzdayız artık. Ne diyeceğiz? Gelin bir beraberce bakalım şöyle. Dedik ki Var olan tüm şiir algı ve anlayışını kökten değiştirmiştir. Bakın tüm şiir algı ve anlayışını değiştiriyorum. Onlara göre anlam, soyut, kapalı, anlaşılması güç, hatta zaman zaman akıl dışı bir söyleyişe sahip olmalıdır. Yani anlaşılması güç, akıl dışı bir söyleyiş var ve biraz daha böyle o şeyi görüyorsunuz, yani neyi görüyorsunuz? Kapalılığı görüyorsunuz. Sanat ve dil anlayışındaki alışılmışın dışında tutumları nedeniyle şiirlerine kapalı şiir diyoruz. Zaten bu çok önemliydi değil mi? Kapalı şiir, sonra anlamsız şiir diyebiliriz ve soyut şiir gibi isimler verebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle kapalı şiir, soyut şiir ve anlamsız şiir isimlerini çok fazla görürsünüz. Sözcüklerin çağrışımlarla çoğalmasına önem vermiş, kapılarını imgeye sonuna kadar açmışlardır. O zaman anahtar kelimelerim geliyor. Kapılarını imgeye açtılar. E, soyut şiir, sıkı şiir isimlerini aldılar. Ve dediler ki burada anlaşılmaz bir tutum benimseyeceğiz dediler. Sözcükler çağrışımlarla çoğalsın dediler ve imgeleri fazlasıyla gördük. O zaman nereye gittik arkadaşlar? İkinci yeniye çok net bir şekilde gitmiş olduk değil mi? İkinci yeni artık burada önem kazanmış oldu diyoruz. Devam edelim. Bir diğer sorumuzdayız artık. Bu edebi topluluğum, bakın yine bakın aslında hep böyle ipuçlarını kelimelerle verdik. Topluluk dedik yine. Bu edebi topluluğu Yakup Kadri anılarında şöyle anlatır. Şahabettin Süleyman İzmir'den döndükten sonra ortaya bir edebi dernek kurmak fikrini atmıştı. Bu dernek veya mahfil ikinci Meşrutiyet'ten sonra belirmeye başlamış, şair ve yazarlardan teşekkül edecekti ve yeni bir edebi okul niteliği taşıyacaktı. Edebiyatımızda yepyeni bir devrin başladığına kanaat getiren Şahabettin Süleyman, kalburüstü görünen ne kadar şair ve yazar varsa kapı kapı dolaşıp aradı. Bulduğu ve sahibini tanıdığı Hilal Matbaası'nın bir odasında bir toplantıya çağırdı. Benim de kısa bir süre içinde bulunduğum yirmi bir genç şair ve yazarın bir bildiri etrafında bir araya gelerek oluşturduğu bu edebi topluluk. Bakın bir bildirimiz var. Ve bir bildiri etrafında bir araya geliyorlar ama çok uzun soluklu olmuyorlar arkadaşlar. Kısa sürede de dağılmaktan kurtulamıyor. Biz ona zaten dönem bile demiyoruz, yani üç yıl sürüyor. İşte Fecr-i Ati, ama böyle çok kapalı sorduk, fark ettiniz mi? Yakup Kadri'nin de Fecr-i Ati beyannamesinde bu arada imzası vardır ama nedir? Eser vermemiştir. Dolayısıyla Yakup Kadri dememiz, edebi topluluk dememiz, çok kısa sürede dağılmaktan kurtulamadığını görmüş olmamız bizi nereye götürdü diyoruz? Fecr-i Ati'ye götürmüş oldu diyoruz arkadaşlar. Fecr-i Ati diyoruz. Evet, devam ettik. Bir diğer Evet, hareketimiz. İran, Hindistan ve Afganistan'da revaç bulan bu akım on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda Türk şairlerini önemli ölçüde etkilemiştir. Şimdi anahtar kelimelerim nelermiş? İran, Hindistan ve Afganistan'da revaç bulan bir akım gördüm. on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda Türk şairlerini önemli ölçüde etkilediğini gördüm bu akımın. Bu yüzyıllarda yaşayan şairlerin birçoğu bu üslupla şiirler yazmışlar. Kendi hayal zenginliklerini, fikirlerini, duygularını bu üsluba bağlı olarak mübalağalı bir şekilde anlatmışlar. Bakın, yani kapalı bir dil görüyorsunuz, mübalağa görüyorsunuz, ağdalı bir anlatım görüyorsunuz. O zaman şiirleri genellikle Farsça kelime ve terkiplerle dolu olduğunu görüyorsunuz. Ağdalı bir hal aldığını ve bu ağdalı dilin ince ve nazik hayallerle birleşmesi de şiirde anlaşılmayı da güçleştirdiğini görüyorum. Yani daha kapalı bir anlatım görüyorum. O zaman nereye gidiyorum arkadaşlar? Sebki Hindi diyorum değil mi? Sebki Hindi. Burada Hint üslubunu görüyorsunuz. Yani daha kapalı bir dil, daha anlaşılamaz, anlaşılmamazlık, daha işte e, ağdalı dil, mübalağalı bir anlatımı görmüş oluyoruz Sebki Hindi'de. Evet, devam edelim. Halkın yazınsal beğeni düzeyinin yüceltilmesine özel, bilgilerinin genişletilmesine çalışmak, Batı ülkelerindeki dengi kurumlarla bağlantı ve ilişki kurarak ülkemizin yazınsal türlerini, Batı'nın aydınlığını Doğu ufuklarına aktaracak güçlü ve yüce bir aktarma görevini yapmak ve dilin, edebiyatın, yazınsal ve toplumsal bilimlerin ilerlemesine hizmet etmek, ayrı ayrı şurada burada gibi gelişip büyüyen yetenekleri bağrında toplamak. Bakın yine toplamak meselesine geldik. Fark ettiniz mi? Yani hep böyle kelimelerle aslında oyun oynadık birazcık da. E, aynı dönemi farklı şekilde sormak istedim. Ne yaptık? Bakın size bunu şöyle sorabilir. Der ki e, toplumsal bilimlerin ilerlemesine hizmet etmek, ayrı ayrı şurada burada gelişip büyüyen yetenekleri bağrında toplamak. Bak şurada buradaki yetenekleri bağrımda topladım. Birlik ve topluluğun doğuracağı güçle yetkinleşmeye, düşünsel çatışmaların parlatacağı gerçek şimşeğiyle düşünceleri aydınlatmaya çalışmak işte bizim azim ve isteğimizin ereği. Yani ne yapıyoruz? Bizim azim ve isteğimizin ereği neymiş? Artık ayrı ayrı şurada burada gelişip yetenekleri bağrımızda bir toplayalım. Çünkü biz bir topluluğuz diyelim. Ve e, bu birlik ve topluluğun doğuracağı güçle de yetkinleşmeye, düşünsel çatışmaların parlatacağı gerçek şim, e, şimşeğiyle düşünceleri aydınlatmaya çalışalım. E ne olacak artık arkadaşlar burada? Fecr-i ati olacak değil mi? Çünkü işte topluluk kelimesini gördüğünüz zaman bir yerlerde hemen bir fecr-i atiye gitmiş olmanız gerekecek. Evet, devam edelim, devam edelim. Son sorumuzdayız artık. Şöyle diyeceğiz. Fransız sembolistlerin etkisinde kalınmıştır. Şiirlerde didaktik bir söyleyiş yerine Lirik bir yaklaşım tercih edilmiştir. Bakın Fransız sembolistlerinden etkileniyorum. Didaktik bir söyleyiş yok. Daha lirik bir tarzı benimsiyorum. Ahenge önem veren sanatçılar ölçülü ve kafiyeli şiirler yazmıştır. Yani ölçü ve kafiye olacak. Milli Edebiyat dönemi şiir anlayışları bu anlayışların oluşmasında da etkili olmuş olacak. O zaman yine bir yedi meşalecilere gitmiş olduk. Bu sene gelecek mi acaba yedi meşaleciler? Şimdi burada da mesela sözlerini vermeden sorduk arkadaşlar. Sözlerini vermeden burada yedi meşalecileri görmenizi isteyeceğim. Şiirlerde didaktik bir söyleyiş yok. Tekrar söylüyorum, altını çizelim. Lirik bir yaklaşım tercih, tercih edeceğiz. Ahenk önemli olacak. Ölçülü, kafiyeli şiirler yazacaklar. Tamam mı yedi meşaleciler? Ve Milli Edebiyat dönemi şiir anlayışının oluşmasında da etkili olacaklar. Ama tabii ki az önce söylediğimiz o sözde etkili değil mi? Biz artık Ayşe Fatma terennümlerinden usandık diyecekler. Evet, bu hangi dönem sorularımızda bu kadardı. Şimdi biraz böyle yine yazar eser sorayım size. Günün sorusuyla dersi kapatmış olalım. Başka istekleriniz varsa hemen böyle bir gelsin. Bu arada yaptığımız canlı yayınlara da katılın. Canlı yayınlarda kartlarımızdan tekrarlar yapıyoruz. Hatta böyle e, arkadaşlarımız şey diyor, hocam hadi ya bir kart seçelim. Güzel oluyor, eğlenceli oluyor. Bir bonus, acaba hangisi çıkar falan gibi. Evet, hep de böyle benzer bir kart geliyor. Soruyorum arkadaşlar. Ee, hani kodlamamız da geliyor. Baladan bir ses yükseldi. İlhamı vatan, ilhamı vatan diye bir kodlamamız vardı. Tabii görsel de var orada ama e, baladan bir ses ve ilhamı vatan kime aittir? Gelsin cevaplar. Aşağıda bir görmek istiyorum. Sizin böyle var mı? E, totemli kartınız var mı? Hani hocam şu kartım totemli, şu karttan soru gelecek dediğiniz kart varsa da bir aşağıya yazın. Sınav sonrası, pazar günü sonrasında da o yorumları okumuş olalım. Evet, benden başka neler istiyorsunuz arkadaşlar? Siz yazın, ben çekeyim. Emrinize amadeyim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizin, güç hepimizin.